Burası aslında hayvanların huzurevi diyebiliriz. Hayatları boyunca hiç kimsenin sevmediği, bir şekilde metalaştırdığı, ömürleri boyunca sahiplerinin kullandığı bu hayvanlar çeşitli işte sakatlıklar ya da yaş ya da yaralanma gibi, eee, şeylerle karşılaşınca tedavileri çok pahalı ve çok masraflı olduğu için genellikle sonları ya bir dağın başına ya da sokağa terk edilmekle ya da ötenaziyle sonlanıyor.
Yol arkadaşım, gördün mü, duydun mu olup bitenleri? Kıskanıyor insan bazen basıp gidenleri.
Biz ne yapıyoruz? Biz bunların hiçbirine fırsat vermiyoruz. Ee, bu hayvanların bir canlı olduğu, gezegenden her canlı gibi bir tedavi haklarının olduğunu savunan bir ekibiz. Dolayısıyla aslında oldurulmaz kisvesinin altında yatan şeyi oldurmaya çalışıyoruz ki nitekim de bunu yıllar içinde zaten doğru anlattığımızı düşünüyorum. Atın eşeğin bacağı kırıldığı zaman düzelmez. Hayır, düzelir. Biz bunu anlatıyoruz ve bunu ne zor şartlarda yapıyoruz, İnanamazsınız. Çünkü biz hiç kimseden, sadece bağışçılarımızdan destek alan bir e, grubuz. Sürekli bizimle olan, artık yol arkadaşımız olan hocalarımız, veteriner hekim arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, onlar hiçbir zaman hiçbir emeğini bizden esirgemezler. E, aslında böyle gönüllü bir ekiple e, oldurmaz denileni oldurmaya çalışan ve elimizden geldiğince de bütün Türkiye'ye yetmeye çalışan e, bir grubuz ve burası da öyle bir yer. E, bugün yine bizim çok yoğun bir günümüz. E, yaklaşık üç gün önce e, femuru kırık bir küçük spa gelmişti. İşte sokaklarda terk edilmiş. E, önce ekiplere onu, onu aldırdık. E, akabinden tabii kırık olduğu için e, çiftliğe naklettik. E, fakat çok daha steril ve klinik ortamında ameliyat edilmesi gerektiği için e, şimdi bugün onu kliniğe götüreceğiz. Klinikte ameliyatı gerçekleşecek. E, bunları siz de an be an zaten e, göreceksiniz. Gidiş aşaması, geliş aşaması. Özellikle at ve eşeklerde transport çok ciddi e, bir iştir. Hani o kırığın daha kötü olmaması için, o kırığın işte bu yolculuk esnasında ki biz kısa mesafe gideceğiz. Çiftliğe yakın bir kliniğe gideceğiz. Fakat e, yine de tüm e, tecrübemize ve tüm bilgimizle minimum risk alarak onu bu transportu gerçekleştirmek adına bazı çalışmalarımız olacak. Zor bir operasyon ama birbirinden kıymetli ve birbirinden tecrübeli hekimlere emanet, bu konudaki çok gerçekten çok ciddi çalışmalar olan hekimlere emanet. Umarım onun için her şey çok güzel olacak.
Köri de bize aslında bir e, ihbar sayesinde gelmişti. İhbarda bir tane eşek olduğu ve yanında da yavrusu oldu. Fakat yavrusunun işte kalkmakta zorluk çektiği, günlerdir yattığı, kalkamadığı vesaire gibi bir bilgi gelmişti. E, biz gece çok geç saatti. İlk önce belediyeye aldırdık, iletişime geçerek onlarla. Ertesi sabah femur kırığının olduğu anlaşıldı. E, bizim bu konudaki hekimlerimiz zaten işte e, Muhammed olsun, Dilek Hoca olsun çok çok başarılılar. Dila olsun çok çok başarılılar. Özellikle tek tırnak konusunda e, ve cerrahlıkta. Akabinde ilk önce buraya geldi. Ee, onun bir ön tedavi protokolünü burada başlattılar çiftlikte. Şimdi küçük spamız burada. Ee, bu kırıklı beklediği süre boyunca kendisine hareket edip daha fazla zarar vermesin diye böyle bir yer hazırladık ona. Ee, çünkü mümkün olduğunca hareketsiz kalması gerekiyor. Şimdi burada kendisi yatıyor. Genel durumu iyi. Ee, yapılacak ön tedavilerin hepsi burada yapıldı. Fakat tabii bacak kırığı e, müdahale etmeden olabilecek bir şey değil. Şimdi klinik yolculuğumuz başlayacak. Klinik yolculuğumuzda bakalım bizi neler bekliyor olacak. Aslında burada da keyfi çok yerinde. Ee, şu anda en azından ağrısı yok. Çünkü ona ona dair şeyler burada yapılıyor. Gerekli ağrı kesicileri, işte yangı gidericileri vesaire. Ee, ama tabii dediğim gibi e, ameliyat olursa hayati konforu ileriki döneme de çok daha iyi bir hale gelecek. Bu yüzden de bugün onun sağlık yolculuğu başlıyor diyebiliriz aslında. Şimdi sevgili dostum Berker Arslan, köpek eğitmeni bu arada, sağ olsun her zaman o da bize destekçidir. Onların taşımak için uygun bir aracı var. Ee, o şimdi arabayı yolladı. Serkan geldi. Şimdi onun altına belli minderler sereceğiz. Ee, hani yatarsa ya da düşerse yolda, ki yavaş gidecek düşmemesi için belli minderler sereceğiz. Destekleyeceğiz onu. Ee, ve o şekilde alacağız. Yolculuğumuz başlayacak. Onu bir yere bağlamamız gerekecek.
Şeyler var abi. Kancalar var. Her tarafta var.
Ha tamam.
Bütün köşelerde var.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Hadi. Hadi. Hop. Hop. Hadi. Aferin. Sonrasında da e, ameliyat günü geldi çattı. İşte bu bir yolculuktu aslında. Onun dediğim gibi sağlık yolculuğu. E, buradan önce ona konforlu bir araba ayarlandı. E, o araçla birlikte kliniğe gittim. Hatta işte Köri Veteriner Kliniği sağ olsun bize kapılarını açtı. İsmini de o yüzden Köri koyduk.
Dön. Kızım.
Al bu yediği.
Şuna bağlı boynuna. Tamam mı? Tamam. Abi orayı da kapatsan istersen. Evet, şimdi ufaklığı e, hazırladık. E, arabayı siz de zaten göreceksiniz. Konforu için elimizden <laughs> geleni yaptık. Kısa sürede olsa. E, şimdi biz o kliniğe gidiyor. Ben de kendi arabamla yola çıkıyorum. Arkalarından gidiyorum. Umarım onun için güzel bir gün olacak. Umarım çok başarılı geçer o operasyon. Hem bu ağrı sızısı diner hem de bundan sonraki hayati konforu mümkün olduğunca üst seviyede olur. Hadi bakalım, şimdi klinik maceramız başlasın. O gitti, biz de gidiyoruz. Kolay gelsin Serkan.
Aynen, sıkıntı yok abi.
Hello. Duygu ve düşünceleriniz neler nedir?
Duygu ve düşüncelerimiz olumlu düşünüyorum. Bak ne güzel gelmiş ayakta sağ salim. Bir.
Tamam.
Elimi alabilir miyim?
Nereye gideceğim? Ha?
Asfalt tanıdık geldi herhalde. Uzun süre kaldığı için sokaklarda.
Sokaklar. Maşallah.
Ya onu bence yapamazsın.
Bir bakayım hocam, sarılabilirse.
Ben de biraz destek olacağım da aşağı yukarı şey.
Evet, destek verin. Yukarıda ben tutayım onu.
Tamam.
Şuradan destek verirseniz.
Tamam.
Tamam.
Bir daha bak. Tamam.
Kaç göremiyorum ben.
yüz doksan sekiz. iki yüz.
Fatih hocam, siz destek verdiniz değil mi? Tamamdır. O zaman bir yirmi otuz kilo daha ekleyebiliriz.
yüz yirmi gibi tahmin etmiştim tam da.
Hadi gel. Hadi. Biraz kin.
Gel kuzum gel.
Burada biraz kayacak muhtemelen.
Ben tutuyorum, destekliyorum.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi bakalım.
Bugün bir e, spanın ameliyatını yapacağız. E, osteosentez operasyonu geçirecek. Yani kemik ameliyatı. E, femur kemiği kırık. Muhtemelen e, şiddetli bir darbe almış. Sokakta bulunduğu için araba çarpmış olduğunu düşünüyoruz. E, bizim ana fikri, yani bu operasyonun ana fikri yerinden ayrılmış olan büyüme plağını anatomik konumuna getirip e, büyümesi sekteye uğramadan e, yeter uzunluğa ulaşabilecek kadar sağlıklı bir kemik yapısı sağlamak. Onun dışında da geri kalan hayatında çok küçük olduğu için e, bir sakatlık e, yaşamadan hayatını idame ettirmesini sağlamaya çalışacağız.
Hadi gel.
Şimdi arkadaşlar, eşeklerde damar yolunu bulmak biraz zor. Çünkü üstünden e, atlardan farklı olarak bir kas geçiyor bütün jugüler şey boyunca. Çıkmaz o.
İyi, hadi.
E, şimdi bizim bu işi sen hemen birkaç plan başlasın.
Sen bana makineyi ver.
Ee,
Direkt kontrol
adam aslında suprakondüler dediğimiz kırık tipi ve diz kapağı dediğimiz patellada da kırık olma ihtimali var. Bu da iyi bir şey değil tabii aslında. Şuradan kırılmış. Büyüme plağı hizası şurası aslında. Bize ilk önerilen röntgen pek ideal değildi. Şuradan. Bir yandan iyi, bir yandan kötü bir şey. Patella, yani diz kapağının kırık olması iyi değil. Ama büyüme planından ayrılmamış olması, hani büyümeyi sekteye uğratmayacak bir şey, lezyon.
Operasyon süreci başladı. Çünkü klinik ortamında bunun yapılması çok daha e, iyi olacaktı ve çok uzun zaman, yani uzun saatler sürecek bir operasyondu. Orada yaklaşık herhalde beş altı saat falan süren bir operasyon oldu. Orada işte hocalarımız, Dilek hocamız, Muhammed'in e, vesairenin destekleriyle çok uğraştılar. Gerçekten çok çabaladılar.
Bunlar operasyon vesaire çok kısa şeyler. Çünkü iyileşme süreçleri özellikle tek tırnaklı hayvanların aylar sürüyor. Ee, ve bu süreçte işte çok ciddi bakılmaları gerekiyor. Gerçekten böyle çok özenle ve çok dikkatli bakımları gerekiyor. Ki, e, o zaten asıl başarıya ulaştıran şey operasyon sonrasında.
Ee, operasyon gayet başarılı geçti. Ee, eski bir kırık olması bizi biraz zorladı tabii. Ee, buna rağmen yani her şey gayet güzel ilerledi. Her şey yolunda gitti. Ee, ya istediğimiz neticeye ulaştık diye düşünüyoruz.
Ben de durumdan memnunum. Ee, eski bir kırık olması nedeniyle operasyon olup almama konusunda bir süre kararsızlık geçirmiştik. Ee, ama şu an e, verdiğimiz karardan son derece memnunuz. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur.
Bakmadık röntgene beraber.
Haydi. <laughs>
Güzel olmuş abla ya.
Gayet güzel ya.
Şu işte bizim o parça buymuş.
Mahveden o.
Patella da buradaymış. Ve bunun şeyi var.
Şimdi artık normal hayatına döndü. Onun sağlık yolculuğu da böyle sonunda artık koşturabiliyor bir halde hayatına devam ediyor. Evet, ufak bir sakatlığı kaldı ama bu e, herhangi bir yaşamsal bir şeyini etkiler bir durumda değil. Koşturuyor, hopluyor, zıplıyor. Bilinirlikle beraber e, vakalar da artmaya başladı. Bilinirlikle beraber bize gelen işte bize gelen talepler de artmaya başladı. Bu talepler ne? İşte artık birçok yerdeki hayvanları öldürmek yerine bir, direkt bize ulaşıyorlar. E biz de tabii diğerlerinin şansı neydi ki bunun şansı ondan farksız olsun deyip kucak açıyoruz. Fakat artık bize burası yetmemeye başladı. O yüzden şimdi yeni bir tesis hazırlığı içerisindeyiz. Yeni bir yer kuruyoruz. Çok daha büyük, yaklaşık dört katı kadar daha büyük bir alan ee, kuruyoruz ve oraya taşınacağız. Hem mevcuttaki çocuklarımız çok daha rahat edecek, hem de yeni gelenlere kapı açıyor olabileceğiz. Burası için de destek bekliyoruz aslında. Evet, şimdi yeni yerimizdeyiz. Ee, henüz başlam iki gün sonra buranın inşaatı başlıyor. Ee, ahırlarımız buraya taşınıyor ilk etapta. Ee, arazinin etrafı zaten son derece korunaklı. Ee, burası çok daha iyi olacak bizim çocuklar için. Çünkü gün içinde e, gezinme alanları çok daha fazla burada. Güzel bir tesis yapacağız ee, inşallah. Her şey çok daha iyi ve daha keyifli olacak burada. Çok işimiz var. Ee, ama bir yerden başlamak gerekiyor tabii. Biz de o tuşa bastık ve bu hafta artık inşaat başlıyor. Öncelikle bizim için iyi niyetler, sonrasında da bol bol destek istiyoruz ki bu arazinin adam olması için, çocukların mutlu olabilmesi için. İnşallah burada e, sizinle güzel güzel koşturup oynadıklarında o zamanları da göreceğiz. E, çok mutlu olacaklar. Öyle inanıyoruz burada. Çok daha rahat edebilecekleri, çok daha konfor alanlarının yüksek olduğu bir yer olacak. E, ciddi bir tesis olacak burası. Evet, hep birlikte Köri'yi gördük. Köri'yi de anlattık. Ee, biraz duygulanacağınız ama aslında bizim gerçekten nasıl disiplinle ve ne şekilde çalıştığımızı da göreceğiniz bir bölüm oldu bizce. Ee, inşallah beğenirsiniz. Bu bölümün kapanışını yeni arazimizde yapmak istedik. İşte çok yakında artık çocuklar burada, şu gördüğünüz ağaçların altında ve e, arazide koşturuyor olacaklar.
Bizim şimdi bir tane de paşamız var. Ta, bizi takip edenler belki bilir. E, dünyanın en tatlı develerinden bir tanesi. Haftaya da sizi Paşa ile tanıştıracağız. Onun bizle buluşma hikayesini, onun bize geliş hikayesini ve bizle neler yapıyor, e, nasıl sevgi dolu bir hayvan oldu. Haftaya da Paşa'yı izleyeceksiniz. Bir sonraki bölümde belki araya böyle ufak ufak bu taşınma heyecanlarını da size katarız. Çünkü e, bizi çok maceralı bir taşınma serüveni bekliyor bu kadar hayvanla beraber. E, onları zaten izleyeceksiniz. Bir sonraki bölümde bakalım size daha neler yapacağız. Karşınıza nelerle geleceğiz. Beklemede kalın bence. Hep birlikte izleyelim.